Celasun öldü.
Vartolu! Hoş geldin amcacığım. Hayırdır?
Ben sana ne diyeyim Salih? Bana de ki şunu de onu söyleyeyim.
Sen benim yerimde olsan ne yapardın? Ya sen kolay mı zannediyorsun? Ha? Kolay mı zannediyorsun? Sana yalan söylemek, arkandan iş çevirmek, canını acıtmak kolay mı zannediyorsun?
Büyük savaş başladı.
Ağzını yüzünü döverim seni. Girer seni. Girmiyorum. Çukur elinden gidiyor dedim. Dinletemedim. Ne yapalım? Yaşayarak öğrenecek. Öyle değil mi? Benim yalnız ve güzel amcacığım.
Şu ana kadarki en iyi videolardan birindesiniz. Açıklayacağımız vedalardan sonra maalesef diziyi bırakmak isteyenler bile olabilir. Ve çok kötü bir haber geldi. Dizinin finaline maalesef son 7 bölüm kaldı. Celasun bulunacak mı? Finale doğru izleyeceğimiz bölümlerde kesinlikle kaçırılmaması gereken detayları vereceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikle Celasun bulunacak mı sorusundaki büyük şokla başlayalım. Sadece dikkatli bir şekilde izleyenlerin çözeceği muhteşem bir detay vardı. Öncelikle size bir soru. Büyük tesbih detayını kimler gördü? Biliyorsunuz ki dizide Karaca ile birlikte olanlar ölüyor. Daha önce Azer, şimdi Celasun. Karaca Celasun'a geleceğine dair söz vermişti. Eğer amca bir şey yaparsa diye de muhteşem bir plan hazırladı Karaca. Biliyorsunuz ki Karaca Celasun için bir tesbih hazırlattı ve tesbihin ucunda çok farklı bir simge vardı. Karaca'nın bu tesbihi özel hazırlattığını da düşünürsek bu tesbihte GPS olabilir. Yani Celasun'un bulunduğu konum aslında Karaca'ya gönderiliyor. Celasun'un sürekli aynı konumda olduğunu gören Karaca ise bu durumdan şüphelenip Celasun'un yanına gider ve Celasun'un maalesef cesedini görür. Tespihi gözümüze gözümüze sokmaları bizi bu detaya götürüyor. Bir ihtimal daha var. Celasun hiçbir zaman bulunmaz ve o kimsesizler mezarlığında değişik isimli çocuk olarak kalır. Bunca olayın sorumlusu Cumali amcanın sonunun nasıl geleceği hakkında sürpriz bir detayı vermeden önce diziye veda edecek isimlerden birkaçını açıklayalım. Zaten final olacağı için artık bu vedaları normal karşılayabilirsiniz. Bana normal geliyor. Ancak vedalar çok hüzünlü olacak. Birinci vedamız Sultan Koçovalı olacak. Biliyorsunuz ki Efsun'la son yüzleşmesini gerçekleştirdi. Efsun kendisine ne yapıldıysa aynısını Sultan Koçovalı'ya yaptı ve Sultan Koçovalı'nın yakın bir zamanda Yamaç Koçovalı'nın tarafına geçeceğini göreceksiniz. Yamaç Koçovalı'nın tarafına geçtikten sonra da birkaç bölüme Sultan Koçovalı'nın vedasını görmüş olacağız. Hemen en önemli vedalardan diğerine geçiyorum. İkinci vedamız ise Çaycı Nedim olacak. Biliyorsunuz ki Çaycı Nedim Cumali amcanın en önemli adamlarından bir tanesi. Cumali amcanın bitmesine zaten çok az bir bölüm kaldı. Cumali amcadan sonra bambaşka bir şokluk bizleri bekliyor. Çaycı Nedim'in ölümünü çok yakın bir zamanda göreceğiz. Şimdi diğer iki vedayı videonun ilerleyen dakikalarında açıklayacağız. Çünkü açıklayacağımız detaylar aslında videonun diğer konularıyla birebir bağlantılı.
Gelelim Cumali amcanın nasıl biteceğine ve Vartolu'nun büyük planına. Size önce Vartolu'nun şifresini sonra detayları vermek istiyorum. Birinci sezondan beri Vartolu Saadettin'in meşhur bir lafı var. Vartolu Saadettin her zaman bir yolunu bulur. Peki bunu ne için söylüyor? Vartolu Saadettin Yamaç Koçovalı ile olan kavgası berabere bitecek. Her şeyi düşünüyor, planlıyor. Cumali amca seni Yamaç Koçovalı eziyor dediğinde Vartolu Saadettin aynen şu sözü söyledi. Beni kimse ezemez. Ne küçüğüm ne de büyüğüm dedi. Yani burada Cumali amcaya büyük bir gönderme yaptı. Cumali amca Vartolu'nun bu kavgasıyla birlikte Vartolu'ya aslında bir bakıma güvenmeye başlayacak ve diziye Kara Kuzular geliyor. Yamaç Koçovalı herkesi toplamaya başladı. Tüm mahalle artık Yamaç Koçovalı'nın yanında olmaya başlıyor. Yavaş yavaş tabii ki de. Ancak en önemli eksiklerden birisi Kara Kuzular. Kara Kuzulardan Mahsun biliyorsunuz ki diziden ayrılırken senarist Kara Kuzulardan Mahsun'un geri döneceğinden bahsetmişti. Yine bekleriz Mahsun diye başlık attılar. Gözümüzün önünde böyle başlıklar döndü. Ve Berkay Ateş Çukur'dan ayrılma sebebi ise Alev Alev dizisine geçmesiydi. Alev Alev dizisinden şu an ayrılacağı haberleri gündemde, hatta ayrılacak. Bu da kesinleşti. Yani çok kısa bir süre içerisinde Mahsun'la birlikte Kara Kuzular Çukur'a geri dönecek ve asıl savaş başlayacak. Şimdi gelelim Çukur'daki en önemli detaylardan birine. Geçen bölümde izlediğimiz Aşiretler Savaşı. Yamaç Koçovalı tekrardan güçlenmek adına biliyorsunuz ki barları, pavyonları geri almaya çalıştı. Yani korumalığını herkese yerleştirdi. Vartolu baskın yaptı, evet. Hani engellemeye çalıştı ancak Yamaç Koçovalı bu engellemelere çalışmalara rağmen hala bu işi yapmaya devam edecek. Ve orada bize bir aşiret söz konusuydu. Aşiretler söz konusu ve aşiretler sürekli Yamaç Koçovalı'ya baskı yapacaklar. Ve Yamaç Koçovalı'yla aşiretler arasında büyük bir savaş başlayacak. Burada temsil olarak Afgan'ı koydum ama bambaşka aşiret savaşları bizleri bekliyor. Tabi arka planda Cumali amca ile olan savaş devam edecek. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ancak aşiret savaşlarında da önemli kayıplar olabilir. Şimdilik bunu bildirelim. Vartolu Saadettin'in içeride mevzusuna gelelim. Çok önemli bir detay daha geçiyoruz. Artı bonus detay. Vartolu Saadettin içeride dizisinde, biliyorsunuz ki içeride dizisinde Sarp ve Mert içerideydi. Vartolu da içeride oynayacak. Peki bu içeride sahneleri bizleri nasıl gösterecek? Arkadaşlar şimdi bağlantıyı açmak için size vedalardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki vedalara geri dönelim şöyle bir. Vartolu nasıl içeride olacak? Çünkü çok önemli bir mevzu var. Nedim'den sonra veda edecek isim maalesef Saadet olacak. Yani Çukur'da Saadet diziye veda edecek. Saadet'in veda etmesiyle birlikte aslında Cumali amcanın da yakın bir zamanda vedasını söyleyebiliriz. Yani Saadet'ten sonra aslında veda etmesi gereken kişi Cumali amca. Ancak Cumali amcadan da önce bambaşka bir isim veda edecek.
O isim ise tabii ki de Kulkan Erdenet. Kulkan Erdenet Saadet öldükten sonra Kulkan Erdenet sahneye çıkıyor. Kulkan Erdenet tüm ifşaları, yani Yamaç Koçovalı'nın Cumali amca tarafından işkenceye uğradığını Vartolu Saadettin'e gönderiyor. Hem Saadet öldü hem de bir sürü olay gerçekleşti. Yamaç Koçovalı'nın işkencelerini Vartolu Saadettin öğrendi. Vartolu Saadettin artık Yamaç Koçovalı'nın tarafında duracak ve burada tam olarak az önce de bahsettiğimiz gibi içeride senaryosunu birebir görmüş olacağız. Yamaç Koçovalı'nın hamleleri durdurak bilmeyecek. Koçovalıları sürekli arkasına almaya çalışacak ve gerçekten de bunu başaracak. Koçovalıları arkasına alıyor Yamaç Koçovalı ve Cumali amcadan yavaş yavaş eksilmeler başlayacak. Ancak şunu söyleyelim ki diziye mükemmel bir oyuncu katılıyor. Birazdan o oyuncuyu da açıklayacağız. Vartolu'yla Efsun'un sahneleri olacak, bunu da söyleyelim. Yakın bir zamanda aynı karede yan yana gelecekler. Bu sahneye dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu sahnede birçok olay dönüyor. Vartolu ile Efsun'un bir şekilde bir araya gelmediğini gördük. Hep bunu gördük. Yani Vartolu ve Efsun'dan sürekli bahsedildi ancak Vartolu ve Efsun ne hikmetse neredeyse yani Efsun 3. sezonda geldi, 4. sezondayız. Yani neredeyse 2 sezondur bu ikili yan yana gelmiyor. Medet Vartolu'dan bahsetti. Akın da Vartolu'dan bahsetti. Vartolu ve Efsun görüşmesi birçok olayın başlangıcı olacak. Bunu da söylemiş olalım. Çünkü bu ikili dizide hiç gözükmedi. Tekrardan belirtelim. Ve gelelim sürpriz oyuncuya. Cumali amcadan sonra koltuğu devralacak isim Delikanlı Sadi. Arkadaşlar bu setten gelen dedikodu değil. Birçok anlaşma yapıldı aslında. Ancak tam olarak kesinleşmiş değil. Ali Sürücü olarak ben bizzat ağzımdan duymadan inanmayın. Delikanlı Sadi rolünde Cumali amcanın oğlu gelebilir. Çünkü büyük sırla alakalı biliyorsunuz ki hala bir şeyler açıklanmadı. Yani açıklanmadı. Hala bu konunun açıklanmasını bekliyoruz. Ancak Delikanlı Sadi, yani Cumali amcanın oğlu olarak gelebilirse bu karakter Çukur'da son finali bu adam yapacak ve biliyorsunuz ki bu karakter daha öncesinden Aras Bulut İynemli ile aynı dizide oynamıştı. Cumali amcanın oğlu olarak gelirse dizide büyük patlama yapar. Diğer vedalara gelmek istiyorum. İdris ve Cumali amcanın büyük savaşında herkes yok olmaya başladı. Peki diğer vedalar kim? Diğer vedalarımız ise Medet ve Emmi olacak dostlar. Medet'le Emmi'nin yakın bir zamanda vedasını göreceğiz. Yani bu çok kötü bir veda olacak Medet'le Emmi'nin. Gerçi finale yaklaştığımız için aslında bunların çok fazla önemli olduğunu düşünmüyorum. Sonuç olarak final, yani Çukur bize veda ediyor ve Medet'le Emmi'nin vedası aslında şok etkisi yaratmayacak. Çünkü dediğimiz gibi final, Çukur bize veda ediyor. Vartolu Saadettin içeride rolünü oynayacak. Tekrardan bunu söyleyelim. Vartolu Saadettin içeride olacak. Bunu aklımıza kazıyalım. Vartolu'yu aynı içeride dizisindeymiş gibi içeride göreceğiz. Çok değişik sahneler bizleri bekliyor. Vartolu'nun her zaman bir yol bulduğunu hiçbir zaman unutmayın. Bu savaşta çünkü gidişat böyle olacak. Birçok ölümler, birçok kayıplar olacak ama en sonunda golü Yamaç ve Vartolu atacak diyoruz. Cumali Koçovalı'nın da finalden birkaç bölüm öncesinde öleceği söyleniyor. Umarım öyle bir şey olmaz.
Vartolu'yla Cumali Koçovalı'yı da yan yana görmek isteriz çünkü. İkisinin kavgası elbet ki son bulacak. Elbet ki bu savaşın bir yerden sonra duracağını göreceğiz. Ancak dediğimiz gibi Cumali amca boş durmayacak. Cumali amcanın olayını size şöyle açıklayayım dostlar. Cumali amcamız Vartolu Saadettin'in idare etmeye çalıştığını anlayacak yakın bir zamanda. Çünkü Vartolu Saadettin işte Yamaç'la kavga ederek işte gözdağı veriyor aslında Cumali amcaya. Bak Cumali amcam. Bak görüyorsun değil mi Cumali amcam? Ben Yamaç Koçovalı'ya düşmanım. Yamaç'a karşı kendimi ezdirmiyorum. Sana karşı da ezdirmem diyor. Burada aslında Cumali amca ya oyun oynuyor. Cumali amca büyük bir oyun oynuyor. Vartolu Saadettin her zaman yolunu bulan bir karakter ya. Şimdi Vartolu Cumali amcaya baş kaldırdı diyelim. Bu adamın sonunu bir düşünün. Vartolu Saadettin'in herkes bir sonunu düşünsün. Vartolu Saadettin çok basit bir şekilde hayatını kaybeden isim olurdu. Vartolu Saadettin eğer Cumali amcaya baş kaldırsaydı. Ancak öyle bir yol seçti ki hem kimse ölmüyor hem de Cumali amcayı yavaştan bitirme planında. Ancak bir ileri seviyeye geçmesi için artık içeride dizisindeki göndermeyi yapması gerekiyor. Burada Yamaç Koçovalı'yla artık Saadet'in ölmesiyle ve Yamaç Koçovalı'ya yapılan işkenceleri görmesiyle birlikte artık son savaşa girmiş olacağız. Son savaşta saydığımız vedalardan birçoğu gerçekleşecek ve Vartolu'nun içeride mevzusu aynı içeride dizisinde olmuş gibi devam edecek. Yani Vartolu Saadettin Cumali amcaya olan güvenini sağlamak için o kadar değişik olayların içerisine ve aksiyonların, çatapatların içerisine girecek ki Cumali amca resmen Vartolu gerçekten de benim tarafımda diyecek. Böyle olaylar olacak. Yamaç Koçovalı ile ikisinin hamlelerini heyecanla bekliyoruz. Gelelim diğer konulara. Şimdi Sultan Koçovalı'nın vedasından bahsettik. Çünkü dizi finale gidiyor. Aliço bile artık dizinin finaline doğru veda edecek. Dizinin finali çok karışık olacak. Gerçekten de bir sinema filmi tadında olacak. Bunun haberini verelim. Çünkü son 7 bölüm kaldı ve gerçekten de çok hüzünlü, vedalı bir bölüm bizleri bekliyor. Final bölümü olarak söylüyorum bunu. Yamaç'la amca arasındaki savaş bitecek. Dediğimiz gibi Cumali amcanın oğlu devreye girecek. Cumali amcanın oğlundan zaten biliyorsunuz ki yani bu oyuncunun nasıl bir karakter o da oynayabileceğini biliyorsunuzdur. Yani illaki siz bu tarz bir oyuncunun karakterini izlemişsinizdir, dizisini izlemişsinizdir. O yüzden dediğim gibi bu oyuncunun üst üste şoklar yapacağı yepyeni bölümler bizleri bekliyor. Yamaç Koçovalı aileyi bir araya getirdi. Sultan Koçovalı ile barıştı. Ancak Sultan Koçovalı'nın vedası gerçekleşecek. Aşiretler gelecek. Şimdi gelelim Yamaç Koçovalı ve Cumali amca mevzusuna. Şimdi Cumali amcanın yıllardır kurmak istediği çukur şu. Çukura geleceğim, güvenli olacak ve kimse ölmeyecek. Adam gerçekten de 2 yıldır bunu başarmış bu adam. Ancak babasının emanete sahip çıkmak isteyen bir Yamaç Koçovalı var. Yani Vartolu Saadettin'in direkt savaş çıkartmamasının sebebi aslında Cumali amcanın rahat ve huzurlu bir çukur kurmasıydı. Tabii ki de Cumali amcanın ne yapmaya çalıştığını, neler yaptığını biliyor. Bunların hepsinin farkında. Ancak karışmıyor. Çünkü şu an çukurda kimse ölmüyor ve kendisine gelmesi için de zaten birçok zaman gerekiyor. Çünkü Vartolu'nun da hastalığı var. Şimdi çukur finali şöyle biter. Size şöyle söyleyeyim. Eğer Cumali amca ölür ise, Cumali amca çünkü kolay harcanacak biri değil.
Yamaç Koçovalı ve Vartolu finalde kalır. Hatta Vartolu'nun bile ölümünü seyredebiliriz. Tek başına Yamaç Koçovalı kalır. Ancak şöyle bir senaryo olursa, Yamaç Koçovalı Cumali amcayı kabul ederse ki etmez. Cumali amcayı kabul ederse mutlu sonla biter. Ama etmezse maalesef tek başına Yamaç Koçovalı kalacak. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Cumali amca ile yaptığı savaşta Cumali amcayı yenecek ama Cumali amcanın da aileden kayıpları olacak. Yani Cumali amca artık aileyi sıkmaya başlayacak ve yeni gelen oğluyla birlikte aslında ailenin kökünü kurutacak diyebiliriz sizlere. Yani burada açıklamaya çalışacağımız olay şu. Maalesef ama maalesef Çukur'da vedalar bitmek bilmeyecek. 500 bin aboneye çok az kaldı dostlar. Gerçekten hızlı bir şekilde videolarımızı arttırdık. Video sayılarını arttırmaya başladık. Bu videoyu editleyeceğim. İnşallah yetişir. Çünkü fragman hazırlama içinde artık uğraşıyorum. Ayrı bir gayret sarf ediyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da fikirlerinizi mutlaka yazın. Hepinizin yorumlarını teker teker okuyorum ve yorumlara dikkate alıyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Valla önümden çok büyük bir stres kalktı. Çünkü bu videoyu hazırlamak, yayın hazırlamak bayağı uzun sürdü. Daha da hazırlayacağım detaylar var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.